Hadi artık.
Dur dur bir dakika. Ya seni aradım bulamadım Ayşe. Neredesin ya?
Gezmekteydim kocacığım.
Buradasın. Bakayım sana.
Yeterli ama çok.
Hadi tamam. Kızlar çekilin. Oo.
Tamam çektin ya.
Dur şurada şeyde gör. Oo. Şunlara bak ya Ayşe ya. Hepsi nasıl? Gel seni de çekeyim. Gel gel. Dur orada. Gel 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 gel. Hah tamam. Gece buraya gelsek nasıl olur Ayşe?
Eğlenceli olur.
Vallahi şuraya bak.